Şurada bir düzlük var arkadaşlar. Oraya geldiğimiz zaman biz biraz çekilelim. Arkamızdaki arabalar geçsin. Bizim kenar çekilmemize gerek kalmadı. Bu yurdaya bahs- buradan bahsediyordum ama Esat durdu. Hep buralar da çok güzel. Yani burada işte kurbanlık satanlar, yumurta satanlar, köy tavuğu satanlar. Yani bir sürü insan oluyor. Yani genelde yazılar falan yazıyorlar ama şu an görmedim. Ev falan mükemmel değil mi ya? Yeni köy buradan gidiyormuş. Niye sıkıştırıyorsun acaba? Niye? Niye sıkıştırıyorsun acaba ya? Hmm. Zaten elli ile gidiyoruz daha. Kaçla gidelim ya şöyle bak. Harekete bak bak. Bak nerede araba solluyor ya. Kansız herif. Karşıdakine yazık. Ya yolu biliyor olabilirsin ya. Neden böyle şeyler yapıyorsun ki? Esat geçsin diye yaptım. Arkadaş yani hiç kimse kendi şeridinden gitmiyor ya. Şuna bak. Sağa, sağa da geniş, sola da geniş. Her yere kafalarına göre gidiyorlar anasını satayım. Şuna bak ya. Sen normal gittiğin zaman da neden gittin diyorlar yani. Bak sollama ha. Ha. Burada çok büyük çiftlikler var. Şurada <laughs> arkadaşlar bir gün biz yaban ördek sandık. Buradaki çiftliğin ördekleriymiş. Şurada bir tane küçük göl var. İçi hep ördek doluydu. Burada değil göl. Bir ileride iki virajın orada.
Şurada hemen göl var. Sol tarafta kalacak. Hep ördek doluymuş. <laughs> Biz de yaban ördek sanmıştık, gelmiştik. Ha, orada balıkçı var bir tane galiba. Ama şu an bir şey yok. Amca bize kızmıştı. Ne yapıyorsunuz orada, ördekler bizim falan diye. Oysa ki biz sadece bakıyorduk yani, bir şey yapmamıştık. Evet, Kozbeyli'ye doğru iniyoruz. Çok güzel çamlar. Güzel bir çam ormanı. Güzel bir hava. Aa, burası ıslak. Şuradan gidelim. Çeşme hala çalışıyor muymuş ya? Bir ara kapalıydı, su akmıyordu. Burada çok güzel kahvaltıcılar var. Hatta düğün yaptıkları böyle kır bahçeleri falan var. Yani güzel yerler var. Özellikle Dibek kahvesi çok meşhur burada. Kozbeyli Dibek kahvesi. Kuzu! Bu kadar tarihin içine bu kadar yeni yapı. Yani ben sevmiyorum. Hasan da kaskıma vurup vurup duruyor şu an arkadan. Kafa atıyor yani. Lan Pascal kayboldu. Arkamdaymış. Evet arkadaşlar. Bahsettiğim kahvaltıcılardan biri. Sağ tarafta var. Şu karşıdaki var. Aşağıda. Şu yukarısı. Her yer kahvaltıcı burada. Her yer. Kozbeyli Konağı, Kozbeyli Sofrası, Dibek Kahvecisi falan var. Yani manzarası da güzel buraların. Yani yukarıdaki yerleri, manzaraları da güzel. İşte bakın burada kahvaltıcı var. Antik ev kahvaltıymış. Burayı ilk defa görmüş olabilirim hatta. Şurada Kozbeyli sofrası var meşhur. Yani yazın burada arabalar karşılıklı geçemiyorlar. O kadar kalabalık oluyor. Yani biz kahvaltı yapmaya ve kahve içmeye Şakir abi var. Oraya geliyoruz. Yani orayı da göstereceğim size.
Şurası pazar kuruluyor şu aşağıda. Evet, şurada yemek yiyorlar. Ne yapıyorsun ya? Acıktın mı? Ne olmuş? Senden bahsettim. Yürü. Bekle. Şurada arkadaşlar gösteremedim şu an. Bekle abicim bekle. Geçelim bekle, acele etme. Gösteremedim vallahi arkadaşlar ama o aradaydı. Şöyle kestirme var, bir de düz yol var. Sizi nereden götüreyim? Düz yoldan götüreyim ya. Kestirmeden götürmeyeyim sizi. Burası kestirme. Burada da çünkü kahvaltıcılar falan var yani, onlara bakarız. Burada güzel kahvaltı yerleri var. Bahçeler falan, havuzlu evler. Otel falan yapmışlar yine. Burada bisiklet yolu ve yürüyüş yolu var arkadaşlar. Çok uzun bu. Bayağı uzun bir yol. Oh! Altı sürttü lan motorun. <laughs> Burada bir tane su var. Yani çok meşhur. Hatta iki tane var. Bir bu var, bir ilerideki var ya. Ben buradakini daha çok beğeniyorum. Ve ta ileride var. Ya burada köy ekmeği falan çok satıyorlar arkadaşlar. Köy ekmeği olsun, reçel olsun, bal olsun. Ya bak burada amca da satıyor yani. Merhaba amca. Hayırlı işler. Ben buranın suyunu çok seviyorum. Gerçekten güzel buranın suyu da. Bir de ta ileride bir tane su var. Orası da hoppa. Orası da çok iyi. Hatta bayağı iyi. Burada da bungalovlar var böyle. Oo. Kayıtta mıyız? Evet, kayıttayız. Deli gibi sinek var ya. E tabi köy yolu normal. Manzara güzel. Yeşilliğin içindeyiz. Yani hayvanlar, <laughs> tezek kokusu harika. Dediğim su da burası arkadaşlar. Bu ağacın özellikle burası meşhur zaten çok yani. Bak amcanın bir tanesi dolduruyor hatta. Oradan araba falan çıkmasın. Şurada bir tane çay bahçesi var. Kahvaltıcı. Şu an çok içten gidiyorum, biliyorum, farkındayım. Bu sağ taraf. İçten gitmemin sebebi de yani hep hayvan pisliği, traktörlerden bir şeyler dökülmüş ya da bilmiyorum ne. Ama kayma ihtimalim var tabii ki de buna rağmen.
Evet, geçerken yani buradan giderken bu kavşaktan geçmiştik. Ee, bence Türkiye'nin en saçma kavşaklarından bir tanesi burası. Yani şu düz giden kişi için ciddi derecede yol daralıyor. Evet. Bayağı genişletecekler galiba. <laughs> Tekrardan Foça yoluna çıktık arkadaşlar. Yeni Foça yoluna. Giderken gittiğimiz e, o fabrikalar yolunu kullanmayacağım. Çok pis ve gerçekten yani iğrenç bir havası var. Toz var. Yani yapış yapış bir şey oluyor üstün. Ondan sonra onu da geçtim. Yani çok fazla metal var yolda. Lastiği falan yarma ihtimalimiz çok çok yüksek. O yüzden lastik alamıyoruz. A T V'de çok iyiymiş. Yani lastik falan çok alamıyoruz. Sağ ol dayı. Tam yolun ortasında durduğun için teşekkür ederim sana. Evet, Ser Yapı'ya geldik. Ser Yapı. Bakalım birileri var mı? Burası İzmir'in en iyi konteynercısı arkadaşlar. Ser Yapı Konteyner A Ş. Görünmüyordu kimse, durmadım. Yağmur yağacak galiba. Hava bozdu. Yağarsa da yapacak bir şey yok. Ne yapalım? İşte iki kişi yetmişle çıkıyorum. Yokuştayız. Çok fazla büyük bir yokuş değil. E tabi motoru yoruyor mu yoruyor ya. Şu Google'daki şey gibi değil mi ya? Masaüstü gibi. Google muydu? Microsoft, Microsoft. <laughs> Masaüstü gibi. Çok güzel. İşte fabrikalar orada. Az önce o yoldan gelmiştik. Bak bak sağımızdan geçiyor. Ne yapıyorsun ya? Bak bak hareketlere bak. Bak. Bak harekete bak bak. Tövbe yarabbi ya. Hadi geç bakalım. Bilmiyorum gördünüz mü aynadan da. Yani biraz yavaşlayalım da şunun arkasındaki tahtalar uçar mı uçar. Belli mi olur? Evet arkadaşlar, fabrikalar burası. Hep fabrika. Şu yeşil sarı şey ne acaba ya? Toz bir şey.
Hava gerçekten çok kötü bozdu. Ozan İzmir'e gitti merkeze. Kaçta döner bilmiyorum ama inşallah ıslanmaz o da. Yani inşallah biz de ıslanmayız. <laughs> Şu an Ozan'la çok kendimi düşünmek istiyorum. Kayıtta mıyız? Evet, kayıttayız. Bu yolu fabrikaları, işte fabrikaların olduğu yolu kullanmayalım diye, yani kullanılmasın diye bu yolu yaptılar. E güzel de oldu bence, yani çok güzel oldu ama çok dolanıyor yani. Orada beş dakikada geçiyorsak burada yirmi dakika falan sürüyor yani bu yol. Ciddi derecede uzatıyor yolu. Ya tabii hem e, koku yok, duman yok, toz yok. Yani her şeyden önce yani orada ciddi derecede kaza oluyor. Kamyon yok bu yolda. Yani orası hafta içi görce- görmeniz lazım yani, göreceksiniz. Ya şuranın pisliğine bakar mısınız? Çok fazla rüzgar var şu an ya. Ciddi derecede rüzgar var şu an. Yani şu an tam koltuğa oturamadığım için Hasan'dan dolayı popom uyuştu. Hemen. Çünkü çok küçük mesafeye oturuyorum. Arkada motorun arkasında kasa olduğu için. Allah yardımcısın olsun dayı. Yolda kalmışsın. Vallahi çok kötü bir şey ya. Şu yağmura yakalanmadan gideriz inşallah. Zaten <laughs> yağmura yakalarsam Hazel'in dilinden kurtulamam. Hele bir de var ya hastayım falan dersen bittim yani. Yani çocuk hasta olmasın diye yani yanlışlıkla böyle bir boğazım ağrıyor falan dedim mi bittin. O gün yani o çocuğun bulunduğu ortama giremezsin bizim evde. Gerçekten yağmur geliyor. Sırılsıklam olmadan gideriz inşallah. Gerçi zaten yağmur falan başlarsa petrole falan sığınırız da. Yani ben su geçirmez motorcu yeleğim var, sıkıntı yok. Pascal'da da var ama Hasan'da yok yani Hasan yazık çocuk hasta olmasın. Bu arada gidiş düzenimizden bahsedeyim arkadaşlar. Genelde Ozan önde gidiyor, ben arkada gidiyorum. Yani ee, şimdi Pascal gelince de Pascal'da şey aldık, ortamıza aldık. Çünkü hem çok fazla bilmiyor.
Bir de ona anlattık işte şu şekilde gideceksin fermuar düzeni diye. Yani giderken birbirimizi görebilecek şekilde aynalarda kontrol ede ede gidelim tarzında. İşte viraja gireceği zaman önde Ozan gittiği için Ozan'dan örnek veriyorum. Ozan viraja gireceği zaman işte onun arkasına geç, onun hizasına geç. Ya sakin ol ya, bir sakin ol ya. Bekle. Biz de döneceğiz ha. Hadi geç. Pislik de orası, geç. Allah Allah. Ya çıkış çıktın yani. Tali yoldan giriyorsun yani. Ne sıkıştırıyorsun adamı ya? Niye sıkıştırıyorsun? Ya arkadaşlar sol şerit ciddi çok pis yani. Öyle böyle değil. Ya bilmiyorum kameraya yansıyor mu da. Yani o kadar pis ki. Her yer lastik parçası, bir şey böyle toz, toprak yani hiç kullanılmıyor neredeyse çünkü. Ya oraya geçsek yani bir virajda kayarız orada. Biraz zorlasan. Ya bir de sen de en az beş altı kişisin arabada ya. Niye arkadaşlarını tehlikeye atıyorsun yani? Bir sıkıştırsan bize çarpsan ne olacak? Allah korusun ya. Evet, bunu geçelim. Bu büyük bir ihtimal Foça'ya dönecek. Evet, soğuk oldu. Yani iyi ki ben ceketteki astarı çıkartmamışım. Hatta iyi ki Ozan çıkartmıştı. Yanıma alayım mı dediğinde al demiştim. Neden kaskın yok abla senin ya? Ortada da çocuk var galiba ya. Allah'ım ya Rabbim ya. Abi yapmayın şöyle şeyler. Yani sadece amcada kask var. Ablada kask yok. Çocukta zaten hiçbir şey yok. Yazık günah yani çocuğa. Ya tabii imkanlar o kadarsa yapacak bir şey yok ama ya benim de mesela arabam yok şu an. Bir şey olduğunda ben de bir şey oldu sandım ya. Bir şey olduğunda e, Allah korusun yani geri dönüşü yok. Doblo'ya bir maşallah çekelim ya. Yanıyormuş vallahi. Evet, tam burada başlamıştık arkadaşlar yolumuza. yetmiş yedi kilometre olmuş, tam buradan o Shell istasyonundan çıkalım.
Yani yeni Foça yolundan eski Foça'ya, hiç eski Foça'nın içine girmeden arka yoldan tekrardan buraya geldik. yetmiş yedi kilometre, yetmiş sekiz olmak üzere. Çok güzel buralar. Yemyeşil. Her yer yemyeşil. Videoyu burada sonlandıralım. Buralarda başlamıştık. Tekrardan buralarda bitirelim. Çok güzel bir gün oldu. Yani hava gerçekten mükemmeldi. Çok çok iyiydi. Çok güzel bir yol yaptık. Beraber. Yani benim için öyleydi en azından. Ee, İnşallah videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Ee, herkes kendine iyi baksın. Hepinize sağlıklı günler. Hoşça kalın.